Ordu Çevre Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda derneğin avukatı Haluk Türkmen. Bu alanda biraz önce bahsettiğim gibi çöplük alanıydı ve bu çöplük alanı bundan 14 yıl öncesinden geriye dönük 30 yıl çöp depolama alanı olarak kullanıldı. Burada deniz seviyesinden yaklaşık 25-30 metrelik bir yükselti var. Bu yükseltinin altı olduğu gibi çöp ve metan gazı depolama alanı gibi işlev görüyor. Şu anda metan gazı biliyorsunuz koku yaymaz ama zehirleme ve patlama özelliği olan bir gaz. Burada yapılacak inşaat bombanın üzerine yapılan bir inşaat gibi olacak. Dolayısıyla burada özellikle bu husus gözetilerek bazı şeylerin düzenlenmesi ve bazı önerilerin dikkate alınması gerektiği kanısındayım. Bulunduğumuz alanın kuzey tarafı, yani ırmakla denizin birleştiği alan, 2014 öncesi Ordu ilinin çöp depolama alanıydı. Bu alan Ordu Büyükşehir olduktan sonra 2014'ten sonra çöp döküm alanı olmaktan çıkarıldı. Üzeri toprak katmanlarıyla örtüldü. Daha sonra kısa bir süre sonra da ağaçlandırma yapıldı. Yani rehabilite edildi. Daha sonraki süreçte Ordu Büyükşehir Belediyesi 2024 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'yla bu alanda külliye yapılmasına ilişkin olarak bir protokol imzaladılar. Ve bu kamuoyuna Ordu Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından duyuruldu. Bunun sonrasında da bu çöplük alanda imar plan değişikliği yaptılar. 1/25 binlik ve 1/5 binlik imar planları değişikliği yapıldı. Bu imar planı değişikliğine ilişkin Ordu Çevre Derneği olarak dava açtık. Geçen yıl açmıştık. Bu yılda imar planına ilişkin dava iptal edildi. Yani burası şu anda plansız alan. Bu plansız alanda belediyenin bilgisi olmasına rağmen ihale yapıldı. 748 milyon liralık bir ihale yapıldı ve ihale süreci başladı. İhale sonrası çalışmalar bu dönemde başladı. Biz ihalenin feshine ilişkin de dava açtık. Ancak burada bizim Çevre Derneği olarak menfaatimizin olmadığından bahisle ehliyetsizlik nedeniyle mahkeme davamızı reddetti.
Ancak Danıştay'ın bu konuda onlarca örnek davaları ve kararları var. Bunları göz önünde bulundurarak Danıştay'a süreci taşıdık. Şu anda ihalenin feshiyle ilgili ilişkin dava Danıştay'da. Bütün bu hukuki süreçlerin belediye tarafından biliniyor olmasına rağmen gelip burada sanki yangından mal kaçırırcasına inşaata başlamış olması, çöp alanını tarumar etmesi ve buradan çıkan çöpleri Durugöl'le Melet Park arasındaki alana boşaltması, bir kısmını bir başka yere taşıyorlar, nereye taşıdıklarını bilmiyorum. Ancak bu alan, gördüğünüz bu alan alabildiğine çöplerle haşır neşir olmuş toprağın kalıntıları. Dolayısıyla burada sağlık sorunu da yaşanıyor. Bizim burada itiraz ettiğimiz nokta şu. Burası çöp döküm alanı olmaktan çıkarıldıktan ve rehabilite edildikten, ağaçlandırıldıktan sonra burada ekosistemde bir değişiklik oluştu. Kuşların hem konaklama hem de göç yolu üzerinde bulunan bir sulak alana dönüştü burası. Bu anlamda kuşların yoğun biçimde uğrak yeri olan bu alanın korunması, ekosistemin bu biçimde değerlendirilmesi ve ekoturizme açılması anlamında taleplerimizi defalarca gerek mahkemeler huzurunda gerekse kamuoyunda defalarca dile getirmiş olmamıza rağmen ne yazık ki burada inşaatı başladılar. Kuş cennetimizi yok ediyorlar. Kaldı ki bu işle ilgilenen bilim adamları ve belgesel fotoğrafçıları buranın Karadeniz'de örneğinin olmadığını ifade ediyorlar. Böyle bir alanın örneğinin olmadığını ifade ediyorlar. Burası doğal, insan ilişkileriyle, hayvan ilişkileriyle, faunasıyla, florasıyla, sulak alanıyla değerlendirilmesi gerekirken yine bir betonla bizi karşı karşıya bırakıyorlar. Biz buna karşıyız. Halkın da duyarlılığı bu bölüm, bu anlamda. Bayağı duyarlı insanlarımız var. Bize her konuda gerek siyasi partiler, gerek sivil toplum örgütleri destek veriyorlar. Onların destekleriyle bu sesi yükseltmeye çalışıyoruz. Ve cumartesi gününden bu yana da, yani yaklaşık 5 gündür alanda çadırımızı kurduk. 24 saat esaslı nöbet bekliyoruz.
Ve bu sonuç alınıncaya kadar bu eylemliliğimizi sürdürmeye çalışacağız. Dilerim ilgililer, kurumlar bu sesimize, bu çığlığımıza kulak verirler, hatadan geri dönerler. Ordumuzun güzelliğine güzellik katacak bu kuş cennetini yaşatmaya çalışırlar.
Ordu Çevre Derneği Başkanı Ertuğrul Gönül. Burada 5. gününü çadır kurduk. Bekliyoruz. Şu amaçla kurduk. Daha önce çöp alanıyla ilgili Diyanet'le Ordu Büyükşehir Belediyesi bir protokol yapmış. O protokolde burada Dini İslam Enstitüsü kurma üzerine. Daha sonra belediye buraya imar planı düzenledi. Biz imar planını da Ordu Çevre Derneği olarak dava açtık. Dava açtığımız davada da iptal edildi. Daha sonra buna rağmen Büyükşehir Belediyesi buraya tekrar şey yaptı, ihale etti burayı. İhaleye de dava açtık. O da Danıştay'da. Buradaki yapılmak istenen projenin de Büyükşehir tarafından herhangi bir projesi de yok. Şimdi bizde hem projesi yok, hem açılmış dava var, iptal edilmiş. Buna rağmen yasa dışı mahkemenin kararlarına rağmen burada hafriyatı, yani ormanın orada kuşların olduğu yeri, beslenme alanlarının olduğu yerdeki çöpün üzerindeki hafriyatları buradaki parkın güney tarafına döktüler. Yani belediye mahalle ile park arasında kalan yere çöp döktüler şu anda. Eski çöpü buraya doğru serdiler. Şimdi bir proje yok. Ne yaptıklarını resmi olarak biz de bilmiyoruz. Burada yapılmak istenen her ne olursa olsun bu çöp alanının üzerinde, burada bir spor alanında olabilir, burada bir eğitim alanında olabilir. Buna yapılaşmaya karşıyız biz. Çünkü bu alan metan gazı üretiyor. Yani 35 yıl, 30-35 yıldır buraya çöp dökülmüş. Daha sonraki yıllarda belediye tarafından ağaçlandırılmış bunun üzeri. Birçok ağaçta kurumasına rağmen bazı ağaçlar var. Kuşlar da buraya gelip bu göç yolu üzerinde olmasından dolayı da burada konaklıyor, besleniyor ve yumurtlamasını yapıyor. Daha sonraki hayvanlar buradan tekrar tekrar yolculuklara devam ediyor. Biz istiyoruz ki bu alanı koruma altına alalım. Burayı ekoturizmine kazandıralım. Fotoğrafçılar gelsin burada. Bafra'da olduğu gibi, Manisa'da olduğu gibi burası da bir kuş cenneti olarak koruma altına alınsın. Ve Karadeniz'de böyle bir yer daha yok. Yani şehir merkezi içerisinde kuşların göç yolu üzerinde konaklama alanları yok. Burada eğer bu bizim dediğimiz öneri gerçekleşirse, koruma altına alıp da göç yolu üzerinde bir ekoturizmine dönüşürse, Ordu ekonomisine bir katkı sağlar. Çünkü burada insanlar gelecek, burada fotoğrafçılık yapılacak, konaklayacak. Böyle bir yerin olması için mücadele ediyoruz. 5 günde de buradayız. Ne zaman da bu eylemin biteceğini biz de bilmiyoruz. Ne zaman ki belediye biz yaptığımız hatadan dönüyoruz, burada bir yapılaşmaya dan dönüyoruz diyorsa, mahkeme kararlarına uymaya karar verdik diyene kadar da bu alan içerisinde kalmaya devam edeceğiz.
Melet Irmağı'nın tam bitişi. Burada biliyorsunuz kuğular çok kuğuları ile ünlüydü burası ama şimdi kuğu da gelmez oldu.
Evet.
Yani tam onlar için de güzel elverişli bir yer olmuş oluyor.
Şimdi tabii ki dediğiniz gibi burada kuğular vardı. Birçok kuş türü vardı. Ördek, kaz, buna benzer kuşlar vardı. Bu bizim şu andaki bulunduğumuz yer ormanlık alandı geçmiş yıllarda. Karşı tarafta öyleydi. Avcılar da buraya gelirdi. Bu alanın tamamı sulak alan. Yani esasında bina yapılmaya elverişli bir yer değil. Çöp olmasa bile sulak alanlar üzerinde bina yapmak büyük bir risk. Yani burada diyelim ki 5-6 kuvvetinde bir deprem olsa buradaki binaların çoğu zarar görür. Çünkü altında su var, sulak alanlar burada. Şimdi burada tabii ki şu anda bunun içerisinde çok az kuşlar kalmış. Burada barınamayınca kuşlar buradaki sakin yere gitmişler. Yani çöpün üzerindeki o alana gitmişler. Kimse rahatsız etmiyor. Burada rahatlıkla konaklıyorlar, dinleniyorlar, beslenip buradan tekrar yolculuklara devam ediyorlar. Bir de burada park alanı içerisinde bu alanlarda ışıklandırmanın fazla olması kuşları çok rahatsız ediyor. Sadece kuşları değil, balıkları da rahatsız ediyor. Balık da olmaz. Çok aydınlık olan yerde kuşlar da olmaz. Yani bu parkın projesi de yanlış. Bu kadar ışıklandırmaya gerek yoktu burayı. Şimdi kuşlar burada kalamayınca bu dediğim gibi bu alan içerisinde kalıyorlar. Onu da Durugöl'ü örneğin Durugöl'de vardı. Durugöl bitti. Orası bir havuz kadar kaldı. Havuz kadar bile değil. Yani orayı o şekilde dönüştürmek bir doğaya ihanet, doğayı katliam demektir. Doğa katliamı orası. Her tarafı fiskiyeler, ışıklandırmalar koymuş. Örneğin belediye oraya kuşlar için yuva yapmış. Ya böyle kuş zaten kendi yuvasını kendi yapar. Bizim deyimimizde de var. Kuşlara insanların yuva yapması kadar anormal bir şey olamaz. Şimdi orası gitti. Kaybettik orayı. Burası gitmesin.
Ordu'ya kazandırılsın diye mücadele ediyoruz. Ama belediye maalesef dediğim gibi doğayı katletmekte çok ısrarcı. Ne yasa dinliyor bu konuyla ilgili, ne bilimsel raporlar dinliyor burayı. Buranın fotoğrafını çeken arkadaşımız Alper Tüydaş burada 4 günde 122 tane tür buldu. Yani bu çok iyi bir rakam. 4 gün içerisinde eğer burada 5-6 ay kalsa belki bu rakam çok daha yukarı gidecek. Ama maalesef belediye bunları çok dikkate almıyor. Yani kuşlar olmasa da olur diyor. Betonlanacak burası. Betonlanmanın bu orduya hiçbir getirisi yok. Burada götürüsü var. Yani buraya akla ziyan bir durum buradaki yapılan çalışma.
Se siente cada vez que llego a la discoteca. La vibra bien alta y un flow que no es pa' cualquiera. Ya vamos entrando en ambiente. Tu cuerpo y el mío, que bien se siente. Solo sigue la corriente. No le metemos mente. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Se me subieron los tragos otra vez. Las gatas andan sueltas y los perros también. Pa' todos los que me tiran aquí no hay roce. Así que caigan pa' que se la gocen. Estas ganas que te tengo no dan espera. Así que métele cambio y acelera. Que nos vamos a 100 por la carretera, yeah. Y lo hacemos a mi manera. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Ya tengo todo mi combo y está el garete. Y yo ando suelta, suelta como gavete. Qué chulería, la noche prendía. Este party sigue hasta el otro día. Ya vamos entrando en ambiente. Tu cuerpo y el mío, que bien se siente. Solo sigue la corriente. No le metemos mente. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco.
Te acercas Se siente cada vez que llego a la discoteca. La vibra bien alta y un flow que no es pa' cualquiera. Ya vamos entrando en ambiente. Tu cuerpo y el mío, que bien se siente. Solo sigue la corriente. No le metemos mente. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Se me subieron los tragos otra vez. Las gatas andan sueltas y los perros también. Pa' todos los que me tiran aquí no hay roce. Así que caigan pa' que se la gocen. Estas ganas que te tengo no dan espera. Así que métele cambio y acelera. Que nos vamos a 100 por la carretera, yeah. Y lo hacemos a mi manera. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Ya tengo todo mi combo y está el garete. Y yo ando suelta, suelta como gavete. Qué chulería, la noche prendía. Este party sigue hasta el otro día. Ya vamos entrando en ambiente. Tu cuerpo y el mío, que bien se siente. Solo sigue la corriente. No le metemos mente. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Te acercas poco.
Se siente cada vez que llego a la discoteca. La vibra bien alta y un flow que no es pa' cualquiera. Ya vamos entrando en ambiente. Tu cuerpo y el mío, que bien se siente. Solo sigue la corriente. No le metemos mente. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Se me subieron los tragos otra vez. Las gatas andan sueltas y los perros también. Pa' todos los que me tiran, aquí no hay roce. Así que caigan pa' que se la gocen. Estas ganas que te tengo no dan espera. Así que métele cambio y acelera. Que nos vamos a 100 por la carretera, yeah. Y lo hacemos a mi manera. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Ya tengo todo mi combo y está el garete. Y yo ando suelta, suelta como gavete. Qué chulería, la noche prendía. Este party sigue hasta el otro día. Ya vamos entrando en ambiente. Tu cuerpo y el mío, que bien se siente. Solo sigue la corriente. No le metemos mente. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Te acercas poco. Se siente cada vez que llego a la discoteca. La vibra bien alta y un flow que no es pa' cualquiera. Ya vamos entrando en ambiente. Tu cuerpo y el mío, que bien se siente. Solo sigue la corriente. No le metemos mente. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Así que bailemos a lo loco. Un par de tragos y me desenfoco. Tú te acercas poco a poco. Esto es un party salvaje y no me equivoco. Se me subieron los tragos otra vez. Las gatas andan sueltas y los perros también. Pa' todos los que